Amerika'nın temel politikası bu Cenevre süreci bir şekilde estek köstek yürüsün ve Rusya da çözümün bir parçası olarak kalabilsin. Fakat Rusya'nın da kendine göre başka hesapları var. Elin güçlü olduğunu farkında. Genel olarak baktığımızda Amerika'nın Rusya'yı sınırlandırması bu düşen petrol gelirleri çerçevesinde zamana yayılmış durumda. Fakat kısa vadede Rusya inisiyatif alarak Suriye'de Orta Doğu denklemlerinin yeniden oluşturabilecek bir aksiyonun içerisinde. Sadece Suriye meselesi değil bu.
Rusya.
Evet, Rusya. Fakat Amerika hala
Tabii Suriye'den sonra Irak'a girecek büyük ihtimalle.
işte şimdi mesela şöyle bir şey tartışılıyor.
Ya mani bir durumda yok yani.
Acaba Amerika ile Rusya bu meselede örtük bir şekilde anlaştılar da Suriye senin benim, Irak benim.
Suriye senin, Irak benim olsun.
Yani bir tür Kerry Lavrov, Sykes-Picot'un yeni versiyonu olarak yeni bir şey mi oluyor?
Yalta mı?
Yeni bir Sykes-Picot mu yapılıyor? Şimdi böyle bir ciddi kanaat var artık alttan alta yayılan. Hatta Suriyeli muhaliflerin de böyle bir kanaate sahip olduğu söyleniyor. Fakat ben burada iki tane sorun iç içe geçmiş görüyorum. Bir, Obama diyor ki ben son bir yılımda sadece Cenevre sürecini başlatmış olayım. Kendi performans kariyerimde Cenevre sürecinde başlatan adam olarak devam edeyim. Zaten fazladan aldığı bir Nobel vardı, onu peşine ekleyecek. Rusya açısındansa elinin güçlü olduğunu görüyor. Mümkün olduğu kadar Suriye rejimini güçlendirecek inisiyatifi kullanıyor. Ve burada muhalifler çok küçük bir unsur olarak kalsın. Yani varılmak istenen yer burası. Tabii bu ne anlama geliyor? Bu Türkiye'nin de olası bir PYD'nin kuşağı tamamlanmasıyla birlikte Türkiye'nin denklemin dışına büyük bir oranda çıkarılması ve elinde yapısında da bünyesinde de 2.7 değil belki 4 milyon mülteciyle kalması. Şimdi en büyük sakat burada. Yani 4 milyon ortalama diyelim, hani projeksiyon yapalım. Bir Suriyeli'yi barındıran Türkiye'nin Suriye masasının dışında olması mümkün değil. Aynı şekilde Sünni Arapların hem Suriye'deki hem de Irak'taki temsili olmadan bu işin çözülmesi mümkün değil. O yüzden eğer Rusya'nın bu şekilde inisiyatifi devam eder de Amerika Rusya'yı makul bir yere çekemezse bu şu anlama gelecek. Öyle geçici bir süreç ortaya çıktı ki Cenevre ile beraber Suriye daha kötü patlayacak. Yani bu
Daha beteri var bence. Bunlar çok az dikkat çekiyor. Türkiye absorbe edebiliyor. 70 milyonluk nüfusu içinde, 75 milyonluk nüfusu içinde 2,5 milyon kişiyi zorlanarak da olsa idare ediyor. Ama Lübnan'ın durumuna bakalım. Lübnan'da sokakta gördüğünüz her 5 kişiden biri Suriyeli mülteci. Ürdün'ün durumuna bakalım. Ürdün'de 7 kişiden biri Suriyeli mülteci. Şimdi bu ülkeler ne olacak?
Türkiye'nin de 4 milyonu aşan bir mülteciyi absorbe edebilmesi O kadar kolay değil.
Hay hay tabii çok zor. Bunlar dehşetengiz rakamlar tabii ama
Yani şu an Türkiye o kadar büyük yükleniyor ki bunun dünya farkında değil. İşte en son donörlerde 10 milyar euro falan.
yani şimdi şey diyoruz biz Suriye'ye, Irak'a failed state diyoruz.
Bunlar meseleyi çözecek şeyler değil.
Arkada kuyrukta bekleyen iki tane daha ülke var böyle. Yani Lübnan'la Ürdün var.
Tabii tabii.
Onlar da kısa zaman içinde failed state olabilirler.
Bu çok ciddi bir dalga haline gelebilir. Bundan Suudi Arabistan da dahil etkilenmeyen kalmaz. Belki bir Türkiye ve İran yani burada ayakta kalabilir. Evet. Diğerleri de Körfez de bundan çok ciddi bir şekilde etkilenebilir. Buraya gitmeden tabii en büyük zorluk Rusya'nın nasıl sınırlandırabileceği. Benim kanaatim şu. Yani ABD ve AB gerçekten bir inisiyatif almadan, bunun illa çok kapsamlı inisiyatif olması gerekmiyor. Ama hani Rusya'ya hakikaten bu işin kolay olmadığını gösterecek bir inisiyatif almadığı sürece, ki Türkiye ve Suudi Arabistan, Katar burada hizalanmaya çok yakın.
Höt demeden demek istiyorsun.
Hani istiyor bunu, Amerika'yı da aslında biraz hani buna doğru itmek istiyorlar. Bu sağlanmadığı takdirde Suriye'de denklem oluşmayacak. Suriye'de denklemi Amerika oluşturamıyor.
Ya Burhanettin, şimdi şuna baksana.
Bu da çok ciddi bir sıkıntı. Rusya ile karşı karşıya kalmayı ne Türkiye ne Suudi Arabistan istemez, karşılayamaz.
Tamamen, tamamen sana katılıyorum.
Tek başına kimse karşı karşıya kalamaz.
Tamamen.
O zaman ne olacak? Yani şimdi o kadar bir kilitlendi ki burası. Olacak olan şey şu: nasıl Rus uçağı düştüyse bunun gibi bir patlama olabilir. Yani en büyük sorun bu. Bu tür patlamalarla kontrolden çıkabilir. Bence Amerikalılar bunu biraz önemsemesi lazım.